Merhaba Tamindir takipçileri. Bu videomuzda Oppo'nun ülkemizde yeni satışa sunmuş olduğu A72 telefon modelini yakından inceliyoruz arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı, beğenmediyseniz de beğenmemeyi ve yorum atmayı lütfen ihmal etmeyin. Gelin bakalım Oppo A72 bizlere neler sunuyormuş. Oppo A72 tasarımı ve açıkçası şöyle bir ilk bakıştaki kullanıcıya verdiği heyecanla bir değerlendirmeye alınması gereken akıllı telefonlar arasına girmeyi başarıyor sevgili arkadaşlar. Bu akıllı telefonun kamera detaylarına bakmak lazım tabii ki. Çünkü bu akıllı telefonda da aynı A serisinin bir diğer üyesi olan A91 gibi kameralar biraz daha ön planda tutulmuş durumda. Ana kameraya baktığımız zaman 48 megapiksellik f1.7 diyafram aralığına sahip, yani gece çekimlerinde ışık anlamında kullanıcıları mutlu etmek amacıyla düşük tutulmuş bir diyafram aralığına sahip bir akıllı telefon modeli Oppo A72. Diğer kameramıza baktığımız zaman 2 megapiksellik derinlik algılayıcı rolünde olan, yani portre fotoğraflarınızı daha iyi çekmenizi sağlayacak bir kamera yer alıyor sevgili dostlar. 8 megapiksellik ultra geniş açılı bir kameramız var. Bu kameramız ise 119 derecelik bir açıyla çekim yapmanızı sağlıyor. Güzel de sonuçları bizlerle buluşturuyor sevgili dostlar. 2 megapiksellik mono kameramız ise diğer kameraları destekliyor. Aynı zamanda da birçok anlamda fotoğraf kalitesini bir üst seviyeye taşımasını sağlıyor Oppo A72'nin. Portre konusunda Oppo A72 güzel işler ortaya çıkartıyor arkadaşlar. Ben performansını beğendim diyebilirim sizlere ve video tarafında da güzel geliştirmelerle geliyor Oppo A72. Kullanmış olduğu işlemci sayesinde tabii ki 4K 30 FPS videolar kaydedebiliyor ki bu Oppo A91 modelinde görmediğimiz bir detaydı. Oppo A72'de bizlerle buluşturulmuş durumda. Jiroskop ile elektronik imaj sabitleyiciyi kullanıyor bu akıllı telefon. Bu sayede videolardaki titreşimi bir miktar daha azaltmayı başarmış Oppo tarafı. Full HD'de ise yine 30 FPS kayıtlar yapmanız mümkün oluyor sevgili dostlar. Ön kamera ve arka kamera yapay zeka ile desteklenmiş durumda. Ön kamerada 16 megapiksellik yapay zeka destekli bir kamera görev yapıyor arkadaşlar ve ön kamera diğer modelde de söylediğim gibi A serisindeki düşük ışıkta performansıyla üzüyor arkadaşlar. Ancak güzel bir gün ışığında gerçekten çektiği fotoğrafları sizler de oldukça beğenebilirsiniz diye düşünmekteyim. Zaten şu anda bu sonuçları izliyorsunuz. Sizlerin düşüncelerini de yorumlara bekliyor olacağım.
Ekran tarafına baktığımızda tasarımıyla dikkat çeken bir model demiştim sizlere. Neden bunu söylediğimi de sizlere söyleyeyim. 2020'nin tüm tasarım trendlerini bünyesinde bulunduran bir akıllı telefon Oppo A72. Ekrana gömülü bir selfie kamerasıyla geliyor bu cihazın ekranı arkadaşlar ve ekrana baktığımızda ekran kasa oranının %90,5 olduğunu görüyoruz ki %90,5'luk ekran kasa oranı gerçekten güzel. Alt kısmındaki siyah çerçeve bölümünü biraz daha inceltselermiş çok daha iyi bir görüntüye de sahip olabilirlermiş. Bunu da sizlere söylemek isterim. 6.5 inçlik bir ekran var bu akıllı telefonda. Parlaklık tarafına baktığımızda 480 nitlik bir parlaklık var. Parlaklık seviyesi açısından orta seviye cihazların arasında iyi bir seviyede olduğunu sizlere net bir şekilde aktarmak istiyorum arkadaşlar. Gün ışığı altında ise gayet iyi bir performansı var Oppo A72'nin. 1080'e 2400'lük bir ekran çözünürlüğüne sahip bu cihaz. 405 ppi'likte bir ekranda piksel yoğunluğuna sahip Oppo A72. Ekran panel yapısı arkadaşlar IPS LCD olarak belirlenmiş durumda bu akıllı telefonun. Detaylarına da değinmek istiyorum. Aşağıdaki kenar çerçevesinden bahsetmiştim. Aşağıdaki bölüm tabii ki bir miktar kalın bırakılmış ancak yanlardaki çerçeveler 1.73 mm olarak belirlenmiş durumda. Bu sayede aslında siz telefonla oyun oynarken sizlerin tutmuş olduğu yer alt ve üst olduğu için bu kenarlarındaki çerçevelerin inceltilmesiyle daha ekranın içinde olduğunuz bir deneyimi sizlere yaşatmaya çalışmış Oppo tarafı. Başarılı olmuş mu derseniz kullanım sırasında bu başarının gerçekleştiğini sizler de benim gibi görebileceksiniz. Onu da söyleyeyim. Ama tabii ki normal bir kullanımda ekranın yanındaki çerçevelerin ince olması güzel gözüküyor. Ama bunu tam oyunda ya da bir şey izlerken çok daha iyi bir şekilde deneyimleyebiliyorsunuz. Ekran kalitesinden genel olarak memnun kaldım arkadaşlar. TÜV sertifikalı bir, tabii ki bu ekranda mavi ışığı azaltma sertifikası da bulunuyor. Tabii gün boyu telefon kullanıyoruz. Özellikle son yıllarda akıllı telefon üreticilerinin arasında oldukça popüler olan bir şey bu. Daha düşük bir mavi ışık bizlere sunmaya çalışıyor tüm markalar. Göz sağlığımız için ve uyuduğumuzda bizlerin sağlığı için, beyin sağlığımız için. Çünkü telefonlarımızdan ya da monitörlerden çıkan mavi ışıklar doğrudan beyin sağlığını olumsuz etkiliyormuş yapılan çalışmaların sonucunda böyle bir şey ortaya çıkmıştı. Dolayısıyla bu cihazdaki göz koruma özelliğinin de oldukça iyi bir şekilde çalıştığını sizlere aktarabilirim sevgili dostlar. 4 GB bir RAM ile geliyor Oppo A72. İşlemci tarafına baktığımızda Snapdragon 665 işlemci kullanılıyor. 128 GB'lık bir depolama var. Dahili depolaması var ve microSD kart desteğini de bünyesinde bulunduruyor. Cihazın Geekbench skorlarına baktığımızda ise performans tarafında dediğim gibi çok üst düzey bir performansı bizlerle buluşturmuyor. Ancak orta seviye cihazlar arasında kendine yer bulmayı başardığını söylemek mümkün sevgili arkadaşlar bu akıllı telefonun. Hemen yan tarafında bulunan bir parmak izi okuyucu var. Güzel bir parmak izi okuyucu. Hatta şöyle söyleyebilirim sizlere, roket hızında çalışıyor desem ciddi anlamda yanlış bir şey söylemiş olmam. Özellikle bu tasarıma sahip parmak izi okuyucular Tüm modellerde, tüm markalarda ciddi anlamda performansı çalışıyor arkadaşlar. Bunu da sizlere aktarmak isterim. Cihazda 5000 mAh'lik bir batarya var. Batarya performansı için standart bir kullanıcıyı yaklaşık 2 gün götürebildiğini net bir şekilde söylemek mümkün. 18 Watt'lık bir hızlı şarj adaptörü kutusundan çıkıyor. Bu hızlı şarj adaptörü ile çok iyi bir şarj olma performansı olmasa da standart bir şarj olma performansının üstünde bir hızla bu akıllı telefonu doldurmanız mümkün oluyor. Yaklaşık 1,5 saat ila 2 saat arasında tam şarj olabiliyor bu akıllı telefon sıfırdan, bu arada onu da sizlere söyleyeyim. A72'nin ön ve arka kameraları için genelleme yapacak olursam standart diyebilirim sizlere. Bir orta seviye akıllı telefondan bahsediyorum. Tekrardan söylemek istiyorum sizlere. Kameralar güzel işler yapıyor mu derseniz, ışığı iyi ayarlarsanız siz de şaşıracağınız fotoğraflar çekebilirsiniz. Oppo A72 ile bunları net bir şekilde söylemek lazım. Ancak ışık performansı doğrudan fotoğraf kalitesini etkiliyor bu cihazda. Onu da eklemek isterim. Oyun performansına da değinelim hemen. Çünkü orta seviye cihaz alacak kullanıcıların birçoğu aslında kafalarında hep oyun performansını düşünerek hareket ediyorlar. Bu cihazda PUBG oynadım arkadaşlar. Desteklenen en üst seviyeye çıkardım ayarları. Ancak bazı zamanlar kasmalar, donmalarla karşılaştım Oppo A72'de. Bir miktar daha üstüne gittiğimde bu durumun daha fazla ilerlemediğini gördüm. Ama arada bir atlamalar, arada bir donmalar ve bir miktar böyle kasılmalar olabiliyor bu akıllı telefonda. Bunu da sizlere söylemek isterim. Çok üst düzey bir performans beklememek lazım arkadaşlar. Biliyorum bana şu anda böyle söylediğim için kızanlarınız olacak. Ancak son dönemde fiyatların ne kadar arttığını ve akıllı telefon piyasasının nereye gittiğiyle alakalı sizlerin de fikrinin olmadığını biliyorum. Benim de açıkçası artık çıkan fiyatlardan <laughs> dolayı bir tahminde bulunmam ya da doğrudan bir cihazı alın diyebilmem çok mümkün olmuyor ne yazık ki. Çünkü hem para kolay kazanılmıyor hem de telefonların fiyatları durmuyor arkadaşlar. Dolayısıyla bu cihazdan da çok üst düzey bir oyun performansı beklememeniz gerektiğini sizlere aktarmak isterim. PUBG konusuna değinmek istiyorum tekrardan. Bir miktar kasmalar, donmalar yaşadım dedim sizlere. Bu en yüksek ayarlarda oynadığım zaman oldu arkadaşlar. Ayarları düşürdüğümde herhangi bir problem ile karşılaşmadığımı da sizlere aktarmak isterim. Tabi bu da önemli bir detaydı. Cihazda Android 10 var arkadaşlar. ColorOS 7 ile geliyor. Oppo A91'e göre bu açıdan takdir edilebilir bir durumda bu akıllı telefon. Çünkü Oppo A91 bu cihaza göre bir üst cihaz olmasına rağmen ne yazık ki şu anda Android 9 ve ColorOS 6 ile geliyordu ki zaten inceleme videosunda da bu konuyu bir miktar eleştirmiştim. Oppo A72'deki bir diğer beğendiğim özellik ise ve performansıyla da kullanıcıyı tatmin edeceğine inandığım bir özellik ise arkadaşlar, Oppo A72'deki stereo hoparlörler. Bu stereo hoparlörler birçok amiral gemisi akıllı telefonda bulunan stereo hoparlörlere kalite olarak yakın diyebilirim sizlere. Performans anlamında da bir o kadar tatmin etmeyi başarıyor dersem de yanlış bir şey söylemiş olmam sizlere. Çünkü ciddi anlamda beğendim bu akıllı telefonun stereo hoparlörlerinin Performansını. Tabi dedim sizlere fiyattan bahsediyoruz. Fiyat önemli bizler için. Fiyata göre aslında her şey şekilleniyor son dönemde hayatımızda ve akıllı telefon piyasasında da. Ne yazık ki bu akıllı telefon da sizlerin beklentilerinin de benim beklentilerimin de üstünde bir fiyatla ülkemizde satışa çıkmış durumda sevgili arkadaşlar. Şimdi şu anda baktığımda bu akıllı telefon 3100 ile 3200 TL bandından satın alınabiliyor sevgili arkadaşlar. Ancak bu noktada bir diğer videoda söylediğim gibi Oppo Reno 2Z'ye baktığımda arkadaşlar onun da 3300 lira bandında olduğunu gördüm. Bu videoyu çektiğim günlerde bu arada bunu da sizlere söyleyeyim. Ve Oppo A91'e de baktığımda Oppo A91 de 3600 TL bandında satın alınabilir durumdaydı. Bu akıllı telefonun videosunu çektiğim gün tekrardan aktarmak istiyorum. Bunları söylemek zorunda kalıyoruz. Çünkü belli bir süre sonra bazı kullanıcılar buna bakmıyor. Yani ben bunu söylemediğim için videonun tarihine bakmadan doğrudan kızıyorlar. Aslında haklılar ama videoyu yayınladığımız günkü fiyatlara göre konuşuyoruz şu anda. O yüzden bunu da söylemek istedim. A72 güzel bir akıllı telefon olmuş. Orta seviyede bir değerlendirilebilir, bir tercih edilebilir akıllı telefon olabilir. Ancak benim tercihim Oppo Reno 2Z ile bu akıllı telefonu yan yana koyduğumda Reno 2Z'den yana olurdu diye düşünüyorum. Fiyat ve tabii ki diğer detaylarını da göz önüne aldığımda. Siz ne düşünüyorsunuz Oppo A72 hakkında ve bu akıllı telefonlar nereye gidiyor diye size de sormak istiyorum. Yorumlara yazmayı, bu videoyu beğenmeyi ve tabii ki arkadaşlar ne yapmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.